Mektepli Çiftçiler kanalına hoş geldiniz. Uzun bir zaman aranın ardından tekrar birlikteyiz. Ee, bu müşterimize Ramazan bayramından sonra tek panelli çift motorlu sistemi buraya koyduk. Aynı motoru, paneli de ortaya attık. Yani e, mesafe ve kot farkı yüksek olmasından kaynaklı çift motorlu iki tane motor ve yüz yetmiş wattlık paneli iki tane kullanmıştık, kurmuştuk. Her şey çok güzel e, çalışıyordu fakat müşterimizin isteği üzerine e, buraya bir dalgıç atmak istedi. Kirli su burası. Biz bunu güzelce filtreledik. Fotoğraflarını da ekleyeceğim ben inşallah. E, şu an pompamız çalışıyor. E, D C yetmiş iki voltluk pompa çalışıyor. iki üç adet panel kullandık. Sürücüsüz bir şekilde motorumuz kendinden sürücü zaten. iki yüz seksen beş watt üç adet panel kullandık burada. Ee, bu üç adet panelle şu an suyumuzu basıyoruz. Ee, mesafemiz şu karşı görüs gözüküyordur. Ee, şu ileri uçta bir tane dam var. O damın üstünde şu sağ köşesinde küçük motorlar suyu buraya basıyordu. Damın üzerine aldık. Damın üzerinde bir tane elli tonluk su tankı var. Şu an suyu ikisi de oraya basması lazım. Ee, videonun devamını orada açacağım. Ee, bu panel işi normalde maliyeti düşük, düşük yirmi beşlik boruyla, yirmilik boruyla basıyorduk. Ama müşterimiz istedi ki ben otuz ikilikli kullanmak istiyorum. Benim yeterli, şu üstü de büyük bir gölet var. Dereden besleniyor. Ben suyum var. Suyu da bir şekilde bulacağım. Sen bana yukarıya otuz ikilik boruyu besleyiver dedi. Biz de müşterimizi kırmadık. İsteğini yerine getirdik. Şu an hem yirmilik hem otuz ikilik boruyla biz müşterimizi su, suyuna kavuşturduk. Yukarıda çekimin devamını getireceğim. Evet arkadaşlar, e, videoda aşağıda bahsettiğim gibi müşterimize iki tane suyumuzu şu an akıtıyoruz. E, dayı söz sende.
Anacığım sayende önce bir yirmilik su atıyorduk. Şimdi otuz ikilik suyu gönderdim. Bu senin sayen oldu. Biz tabii e,
Hep beraber yaptık dayı. Ne yaptıysak beraber yaptık.
<laughs> e, bu büyük bir hayvan çiftliğine katkın oldu senin. Önce kendimden bahsedeyim. Benim T C Elmalı diyorlar. Namımıza Elmalı diyorlar. Açıkçası.
Aydın Yeni Pazar Hacı Köseler Köyü. Burası fıstık şey, Antep fıstığı şenliğinin olduğu yerlerden buralar.
Yani burası aynı zamanda Antep fıstığı e, festival yapıyoruz.
Evet. Oradan da bir katkımız olur belki.
Bu sene yapacakmış ama meşgul. Bu sene verim noksanlığı var. Bayağı bir verim noksanlığı var.
Ne geliyorsa Allah'tan geliyor dayı ya.
Ee, bütün dost ve arkadaşlarımızı bekleriz. Eğer festival zaman, festival yapacak olursa. Bizim en önemlisi su sorunumuz var burada. Artık biz şebeke suyu kullanmıyoruz. Ramazan bayramından e, bu yana damımızda bu hayvan çiftliğinde hiç şebeke suyu kullanmıyoruz. Ee, yaz döneminde su sıkıntısı olduğu için kendi imkanlarımızdan bu işleri başardık.
Artık bundan sonra inşallah e, şebeke suyu kullanmayız.
Dayı bize öneriyor mu? Biz kimiz?
Siz büyük bir başarı yaptınız aynı zamanda. Ben motoru kullanmaktan vazgeçtim. Daha önce orada motorumuz vardı.
Benzin, benzinli su motorun var değil mi?
Ha, motorumuz vardı kurulu. Onu kullanmaktan vazgeçtik. İşte Ramazan bayramından bu yana artık bu yirmilik su buraya atıyordu. Ama şimdi işi daha da büyüttük. otuz ikilik su gönderdiniz.
Su kaynağımız var. Allah verdiği sürece biz açacağız.
He, su kaynağımız da var. Gölden alıyoruz suyumuzu. Kendimize ait göl.
altmış iki metre boydan boya hayvanı bes, hayvan büyükbaş hayvancılık yapıyor Hayrullah dayımız. Şöyle köyümüzün manzarası da bu şekilde. Aydın Yeni Pazar Katrancı Köyü.
Hacıkösler Mahallesi.
Hacıkösler Mahallesi diye geçiyor.
Ha.
Şimdi suları gösterelim. Mesafemiz yukarıda da bahsetmiştik. Şu otuz ikilik suyumuz dolu dolu bir şekilde, tazikli bir şekilde atıyor. elli tonluk su havuzumuz var. Bu su havuzunu bizim tahminimize göre bu su bir günde demiden dolduracak. D C pompa attık. Orada aynı şekilde maliyeti düşük, iş, e, performansı düşük demeyelim, o da yeterli. yirmilik su gayet yeterli oluyor bazı vatandaşlarımız için. E, kırk metre kot farkı olarak hesaplıyoruz. Şu sebepten iki yüz elli metre boruyla otuz beş metre kota çıkıyor. Bu da bizim tahminlerimize, ölçümlerimize göre e, kırk metrelik bir kot farkını e, oluşturuyor. Bu şekilde dayım suyun neşesinden başından ayrılamıyor. Bir sağını bir solunu geçiyor. <laughs> Dayı el salla. <laughs> Ben şimdi videoyu burada duraklatacağım. Ee, dediğim gibi aşağıda ikinci beslemeyle bas.
Değilim, Arap gezmedim diyor.
<laughs> Aşağıda bir tane daha panelle beslediğim yer vardı. Orayı bir göstereyim size. Sonra buradan da e, suyu, burada iki yüz yirmi şebeke elektriği var. Aynı buradan aldığımız suyu filtreleyeceğiz. Buradan şu karşıdaki beyaz eve küçük motorlarla, buradaki e, mesafede elli iki yüz metre arası bir boru mesafemiz olacak. Fakat kot farkımız yirmi metre civarında bir şey olacak. Şurada trafomuz var. Trafodan elektriği alacağız. Eve, dereye kadar zaten bir on beş yirmi metre kot iniş oluyor. O da bizi bayağı bir rahatlatacak. Ee, onu da ekleyeceğim videonun ilerisine. Şimdi biz çalışmaya devam edelim. Benim önünde getirmiş bulunmaktayız suyu. Ee, bunu şebeke elektriğinden besledik. Panel kullanmadık artık. Çünkü me-, mezbahanemizin olduğu yerde elektrik iki yüz yirmi vardı. Ee, bu oradan buraya tek çitli motorla bastığımız suyu şu gördüğünüz arazide, e, şey ekim yapacak. Meyve sebze ekim yapılacak. Şu en üstte bir havuz planımız var. Oraya bir havuz yaptırdık mı ya da üç tonluk beş tonluk tank koyduk mu? Burada ufak ufak zeytin ağaçları var veyahut, e, hayvanlar falan var. Şurada kümesler falan var. Hayvan sulaması gibisinden meyve sebze sulaması yapacak. Tanenin olduğu yeri şuradan gösterebilirsem.
Şurada. Yani oradan bir saç ışıltısı geliyor. Onun orada havuz var. O havuzun oradan aldık biz suyu. Şimdi detaylandıralım. Dayı aşağı gidelim mi?
He, gidelim. Aşağı. Şey mi?
Tamam. Tamam motorla.
Orada.
Dayımız maşallah var ya, altın almak yerine altın gibi arpa buğday <laughs> almış. Dayı yapıyorum bu işi ya.
Evet, çekiyorum.
Cavayla gitmeyeceğiz mi? Ben şöyle şuradan bir göstereyim. O yukarıda beyaz ev dediğim arkasında kalıyordu. Tam net. Arasında çok bir kod farkı yok. O yüzden beyaz ev olarak nitelendirmiştim. Şöyle gidelim bir. Şu an su şuradan şöyle şu ineğin arkasından, şu terastan e, dam gibi kümes gibi olan yerin arkasından dereden oradan ilerideki havuz var. Havuzdan zaten şebeke suyu aşağı iniyormuşmuş. Biz şebeke suyunun başlangıcını bir tane vana attık. Şebeke suyunu kapattırdık. Şebeke suyunu kapatınca çeşme otomatikmen e, çeşmeyi kapatınca havuza gidiyormuşmuş su. Biz de tam tersini yaptık. Artık şebekeyi kapattık. Oradan buraya gelen suyla e, şeyi besledik. Evin orayı besledik. Ben şimdi tekrar oraya gidiyorum. Havuzun üst kısmında motorumuz e, şu sarkan boruyla beraber oradan bir iki yüz yirmi beslemesini oradan yirmi, on iki voltu çevirdik. Havuzdan buraya doğru yirmilik borumuz geliyor. Burada aşağıda şebeke suyu var. Oraya göstereyim. Aslında şu şebeke suyu hayvanların içmesini en-, e, sağlıyormuşmuş. Biz onu şeyle birleştirdik şuradan, şu noktadan, şu konumdan. E, ekini bozduk. Oradan oraya yaptık. Motorla, dürbünlü motorlu yapıyormuşmuş. E, bu motoru iptal ettik. Hem yakıtından hem zaman kaybından hem işçiliğinden. Dastu da aslında kaliteli bir marka. E, özellikleri yazmıyordu tam. Emiş altı metre, yükseklik yüz on metreyi basabiliyormuşmuş. E, giriş ve çıkışlar ellilik boru olan. Saat dakikada üç bin, üç bin altı yüz devirli çalışıyormuşmuş. Yani güzel bir motor ama benzin fiyatları malum, artı, e, zaman kaybı hepsi beraber her türlü panel bize daha karlı çıkartıyor. Buradan motorumuzun oraya gidelim. iki yüz yirmi elektriğimizi şuradan aldık. Oradan boruyla, güneşten ısınmasın diye boruyla şuradan kameranın üzerinden. Dayı kamera sistemini kurdurmuşum vallahi var ya, teçhizat tam.
Evet, burada,
Bir de çoban köpeği bağlayalım buraya.
burada on bir tane kamera var.
on bir tane kamera. Vallahi habersiz kuş bile uçmuyordur herhalde. Havuzumuz da şöyle. Motorlarımız suyu buradan emiyor. Yukarı doğru basıyor. Sıcaklık sıfır. Normal. Tahtanın sıcaklığıyla aynı. Allah utandırmasın. Allah güle yolu kullandırmayı nasip etsin.